Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Bugün sizlerle solo oyunda, solo oyun değilmiş lan bu. Yani solo oyun diye girdim. Solo oyun değilmiş. Bu ne ya? Solo oyun değilmiş. Hadi şimdi solo oyuna girdik. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün size güzel bir maç çıkarmam lazım. Ben dedim ki ses niye gelmiyor? Kayıtta gözüküyordur umarım. Şimdi go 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 go. Ne ara 4 takım kaldı la? Ha, sarı takım, bir dakika, tamam. Tamam, basışı koş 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 koş. Koş Efecan. What? Blok saymadı. Ya mal biraz arkadaşlar bu oyun yapımcısı ya. Mal demeyeyim de. Oyun şey oluyor ya, bloğumu koyuyorum saymıyor mesela. Yani. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu şöyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Koş. Koşmam lazım. Hadi bakalım, bu Allah aşkına bu videoyu çekeyim. Vallahi arkadaşlar biz de YouTuber'ık. Biz de içerik kullanmak lazım. 11 koş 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 koş, şunu da almam lazım. Olamaz olamaz olamaz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
O şimdi beni takip edecek değil mi? Hayır, hayır, takip etmedi. Çok güzel. Müthiş. Koş koş. Obi almak varken ben ne yapıyorum? Şunları alıyoruz. Bir dakika. Onun gelişi geliş değil bak. Onun gelişi geliş değil. Gelişi geliş değil onun. Mal mısın? Mal biraz arkadaşlar bu arkadaş. Tıkladım. Gel. Nasıl ya? Ne güzel makroymuş ya. Makroyu kapa. Dik. Bastır. Kestim. Kestim bunu. O güzel olduğuna inanıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Elim boğuzda kalmış lan. Ben de diyorum ki niye çıkmıyor bu? Mouse kafayı mı yedi ben? Sen çok hızlı olur. Şimdi moru elemem lazım. Onun için ya bu lazım, bu lazım. Yine mi geliyor? Evet. Şu sıçramayı içiyorsun. Son. Ya yolu böyle patlatıyorsun. Sonra buradan kaçıyorsun işte ya. Videodayım. Ayıp olmuyor mu şimdi ya? Küfür müfür ediyor yani. Böyle ayıp olmaz yani. Bir dakika. Hani böyle olmaz yani. Rodios. Report. Rodios. Geçer önce ödünürdünüz. Çekemeyiz. Report. Rodios. Flick. Rodios bildim, bir dakika, şimdi takım atacağım bir dakika. Takım Rodios. Bakacağım bir dakika. Ama bunu peşine bırakmam lazım. İzliyoruz. Hani kendisini pro sanan velet işte bu da, baksanıza. God bir gel ekmeğe göre bana gerizekalı yok. Gerçekten böyle bir insanlar olmaz ya. Arkadaşlar hadi videomuz da böyle olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.